Merhaba, bu bölümde müşteri grupları hakkında bilgi vereceğiz. Sisteminizde farklı müşteri grupları oluşturarak bu gruplara özel indirimler, duyurular ve kampanyalar tanımlayabilirsiniz. Varsayılan olarak sistemde genel adlı bir grup bulunmaktadır. Yeni üye olan tüm müşteriler otomatik olarak bu gruba atanır. Eğer müşteri grupları arasında hızlı bir arama yapmak isterseniz grup tanımı, grup açıklaması ya da grup durumu gibi kriterleri kullanarak filtreleme yapabilirsiniz. Müşteri gruplarınızı listeleyerek inceleyebilir, durumlarını kolayca değiştirebilir veya işlemler menüsünden grup detaylarına ulaşabilirsiniz. Gerekirse bu alandan grupları silebilirsiniz. Yeni bir grup eklemek oldukça basittir. Yeni grup butonuna tıklayın. Grup tanımı ve açıklamasını doldurun. Eğer özel ayarlar yapmak istiyorsanız sağ taraftaki ilan ayarlarını özelleştirin. Ve son olarak sol alt köşedeki kaydet butonuna tıklayın. Bu özellik sayesinde müşterilerinizi kategorilere ayırabilir ve onlara daha kişisel bir alışveriş deneyimi sunabilirsiniz.